Hayır, çok küçük şeyler ama çok şık değil mi?
Evet. Evet.
Bence de. Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Hem de hazırlandık arkadaşlar. Hemen gideceğiz. Çünkü Elif okuluna yetişecek. Şimdi kahvaltıya yetişeceğiz. Ve oradan da Elif okuluna gidecek.
Tamam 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 tamam.
Ama yoksa vazgeçsek de burada mı kalsak? <laughs> Hayır hayır hayır, kesinlikle.
Evet.
Budur. Sizin odanıza bir kez daha bakalım da hatıra kalsın bizde. Çünkü arkadaşlar, Berkay... <laughs> Oh, ne hale getirmişsiniz bu çarşafları böyle. Berkay da Elif de burayı çok sevdiler arkadaşlar. Ama yukarıda yatan olmadı değil mi hiç?
Olmadı.
Yatmadınız mı hiç?
Yatmadık.
Hayret bol. İnsan buraya gelir de hiç yukarıda yatmadan gider mi? Bir fotoğrafını çekeyim şöyle.
Aa.
Hadi gidiyoruz kahvaltıya. Çabuk. Arkadaşlara merhaba dediniz mi?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi kahvaltı, ondan sonra da okul değil mi? Yok, onlar kalacak, kahvaltıya gidiyoruz önce hadi. Kızım atamazsın burada.
Asansöre kadar takla atarak gideceğim.
<laughs> Gel gel. Ablan kafayı yedi sabah sabah. <laughs> Afiyet olsun. Kahvaltı yapsaydın daha iyiydi. Evet bravo ama tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum. Son taklayla bitiriyorsun işi. Bravo.
Ay başım döndü.
<laughs> Normaldir dönmesi. Tamam artık, tamam, temizlenmiştir hadi.
Yeter yeter yeter.
Bravo. En temiz sen oldun Berkay. Sen böyle mi gideceksin?
Kalkıyorum.
Sen böyle mi gideceksin?
Hayır, değiştireceğim.
<laughs> Ah, bugün rüzgar yok ve yağmur da yok. Hatta kurumuş bile her yer, baksana temizlen. Ben buradan başlayayım ki diğer taraftan daha az alırım o zaman. Orada çünkü daha tehlikeli şeyler var Berkay. Bak hep faydalı faydalı şeyler aldım, gördün mü? Zeytine bakar mısın yalnız? Kırmızı zeytin.
Evet, ben de.
<laughs> Aa, senin tabağın çok büyük yalnız. Sen de buradan başlarsan daha güzel olur çünkü burada hep faydalı şeyler var.
Evet. Ben orayı bitiriyorum.
Ondan sonra öyle mi? O kadarcık mı aldın? Fazla almamışsın. Bulmuşlar mı çantanı? Berkay'ın çantası kayıp. Bulmuşlar mı çantanı Berkay? Çıt çıt. Alo. Alo, ne yapıyorsun sen? Ama olmaz ki böyle. O zaman sana çok kızarlar. Bak seni içeride de tutmazlar. Senin yukarı çıkmaman lazım. Herkes sana bir şeyler veriyordur tahminimce. Onun için senin masalara çıkmaman lazım ona göre, tamam mı? Duydun mu beni? Anlaştık mı? Yoksa sana Rusça'da söyleyeyim mi? Нельзя стульчик иди. Понимаешь меня? <laughs> Rusça anlatıyorum. <laughs> Masanın üstüne çıkma diye. Hadi siz oturacaksanız ben gideyim. Kedi masaya doğru gidiyor yoksa.
Tamam, ben meyve suyu.
Al bir tane de burada var. Aa, bu bizim şaşı olan galiba. Günaydın. Kaçma. Aa, çok çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Ben çok sağlıklı şeyler aldım. Aferin. Elif de güzel sağlıklı şeyler almış. Hem de yoğurt da yiyor. Tebrik ediyorum. Portakal suyu da içiyor. Ama sen çikolata olmaz çikolatayla öyle. Senin de böyle güzel bir şeyler yemen lazım. Bu ablalara bir şey verdiniz mi çaktırmadan? Gizli gizli böyle.
Öbür bizim arkadaş işte, şaşı olan değil mi o?
Aa, hayır değil.
Değil değil, bu şaşı değil bu. Piş, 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 piş. Yok bak bu şaşı değil bu. Şu gözlere baksana, bu normal bu bakıyor, normal bakıyor. <laughs> Çok güzel. Nasıl Berkay? Nasıl Berkay? Like. <laughs> Çok ama çok fazla çikolata olmuş. Bence temizleyin ya, şimdi üstüne siler. Hadi sen yedin mi? Aferin, yoğurdun bitmiş. Yumurtadan da biraz daha yersen süper olacak. Bak kırmızı zeytinin çekirdeği de kırmızı.
İlginç.
Bir de zeytini közlemişler bak.
Acaba ağacı da mı kırmızı? Gözlerim.
Mangal mangal yapmışlar.
Aa.
Zeytinden mangal yapmışlar.
Peki o kedi o zaman nasıl şiş olmuş?
Elif, Berkay, daha 5 dakikada hemen üstünü değiştirdik yani. Aa, şurası çok güzel yapmışlar.
Evet.
Bir fotoğraf çekelim mi orada? Şöyle. Yılbaşı hazırlıkları. Nerede? Senin havhavlar nerede? He? Yok orada değil havhavlar. Hayır. Hayır değil orada oğlum. Yok canım, orada olur mu? Lera, o çantanın içinde var mıydı havhavlar? Yok yok. Kızım annen yaptı o çantayı, yok. Yok. Arkadaşlar Berkay'ın çantası kayıp ve çok kıymetli bir çanta. Neden? Çünkü içinde o hav hav çantanın içinde belki 25-30 tane Hot Wheels araba ve Berkay'ın en çok sevdiği oyuncaklar var. Paw Patrol oyuncakları var. Ve kayıp, bulamıyoruz otelde hiçbir yerde. Ne yapacağız şimdi Berkay? Ablam başka otelde ne kaybetmiştin Elif sen? Hani çok ağlamıştın. Bir tane beyaz hav hav vardı, onu kaybedince. Evet, bulmuştuk sonra. Hadi gidiyoruz, tamam, söyleyeceğiz resepsiyona, onlar bulacaklar, gönderecekler artık, yapacak bir şey yok. İyi tamam, Berkay kendisi götürmek istiyor. Tamam valizi götürelim hadi, aç kapıyı biz götürelim valizi. Düdüt. Herhalde ilk defa bu kadar otelden erken gidiyoruz. Bize göre erken değil mi bu? Düdüt. Berkay hadi ben taşıyacağım çantayı dedin. Kimseyi de çağırmadık. Şimdi bırakıyorsun bize. Hadi al sen taşı, bravo. Düdüt, evet. Al. Bak bak ne yapmışlar bak. Gel Noel Baba ile ilk fotoğraf çektiren siz olun hadi. Noel Baba ile ilk fotoğraf çektiren siz olun. Berkay <laughs> almaya çalışma elindeki müzik aletini. Buraya bak. Ho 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 diyor. Çok teşekkür ediyoruz ablası, çok sağ olun. Onlar bizim değil. Onlar bizim değil. Harika, çok teşekkür ediyoruz. Wow, buldu. Çak beşlik, çak beşlik. Hadi bak burada kalacaktı yoksa. Bak bakayım Paw Patrol içinde mi acaba? Almış olmasınlar yoksa Berkay ha? <laughs> Şaka söylüyorum, şaka, kim alacak orada? Wow, hepsi içindeymiş. Hadi gidiyoruz artık, tamam. Teşekkür ettin mi ablaya? Ha? Berkay en önemli şeyi Berkay taşıyor. En önemli şeyi Berkay taşıyor.
Oo, bak onları bence oraya koymasak mı Berkay senin çantayı?
Bunu yanımıza alalım ya.
Evet. Arabada oynarsın onunla.
Gel arabaya gidelim.
Hadi bakayım, bay bay. Görüşürüz. Siz ablayla burada oyuna devam edin. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bay bay otel. Ne güzel dinlendik. Bakayım çantanın içinde neler var Berkay?
Gel. Var var.
Her şey duruyor mu orada?
Fokus. Fokus. Her şey burada.
Her şey orada mı?
Evet. Aa, orada bak.
O kadar arkadaşlar, yaklaşık bir saat falan çanta aradık otelde. Hiç kimse bulamadı. Tam çıkacağımız anda buldular. Bakar mısınız şuraya? Göl olmuş göl. Her yer ama. Burası da, şu arkası da. Arkaya bakın, orada da. Hey, anam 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 anam. Şey gibi, deniz gibi olmuş. Bu da normalde burada bir tane dere var küçük bak. Görüyor musun? Dere de nasıl olmuş? Göl gibi olmuş derede. Bak buraya tarlaların tam ortasına futbol sahası yapmışlar. Burada futbol sahası var. Stadyum. Buraya kadar gelmişken yoksa Expo'ya mı girsek ha?
Evet, girelim.
Bir şey yok ki burada. Fuar oluyor bazen ama şu anda yok hiçbir şey. Hop, ablanın okuluna geldik. Elif, dersi kaçırdın ama artık yakalayacaksın. Nereden yakalarsan oradan yakalayacaksın. Çanta nerede? Çantan nerede?
Burada.
Hazır mı her şeyin?
Evet.
Tamam. Hangi dersin var şimdi?
Beden ya da İngilizce.
Beden ya da İngilizce. İyi, hadi bakalım. Kaybettim. <laughs> Hadi gel yetiş. Bay bay yap ablaya. Ablaya bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz. Hadi sen kendin gidersin. Biz gelmiyoruz. Tamam.
Bay bay.
Hadi bay bay. Öpüyoruz seni. Bakıyoruz biz sana kapıdan.
Tamam.
Girdi. Ateşini ölçüyorlar. Abla gitti derse. Bakalım bakacak mı arkasına? Bakmadı. <laughs> Gitti. Hadi bay bay yaptın mı ablaya? <laughs> Gitti abla. Bir öpücük gönder Berkay ablaya. Ablaya bir öpücük. Düdüt. Düdüt. Geldik Berkay. Yok, daha gelmedik. Ama dağların olduğu yere geldik. Şu dağlara bakar mısınız güzelliğe? Çok seviyoruz Antalya'yı, değil mi oğlum? Al çantayı bak. Çantayı zaten zorla bulduk. Bir daha kaybetme artık, tamam mı? Hadi gel. Hadi götür çantayı. Büyük valizleri kim taşıyacak Berkay? Onları biz mi taşıyacağız? Gelseydin. Hadi. Koştur. Düdüt. Düdüt. Bunu kim götürecek Berkay? Sen bunu da taşırsın. Alsana bunu. Al hadi.
Anladık Berkay, dönmeyeceksin sen buraya. Koştur koştur koştur. Duman bizi çok özlemiştir, hadi. Hadi Duman'a yetiş. Düdüt. Anam, Duman'ın sesi geliyor bak, balkonda galiba. Koştur. Yetiş Duman'a. Anam da Duman. Gene mi kaçtın dışarıya Duman? Gene mi kaçtın dışarıya? Aferin benim oğluma. Bak valizini Berkay getirdi eve kadar. Yalnız siz ne kadar kocaman oldunuz ya. He? Siz ne kadar kocaman oldunuz böyle. Kaç taneler bunlar? 3. Anam bir tane de orada beyaz var. Gel gel, kaçma kaçma, merak etme. Bir tanesi çok büyük yalnız. Diğerleri o kadar büyük değil de. Bir tanesi çok büyük. Hani Duman girdi mi hemen içeriye? Bak girdi, nereye gitti? Miau ya. Kaçmayacaksın dışarıya. Dışarıya kaçarsan işte böyle olur. Bakayım ne buldun? Niye bu kadar çok sevindin? Aa temizlendi. Aa gitti. Hadi buraya yaz bakalım. Abla ben seni çok özledim yaz. Abla iyi dersler yaz. Hadi bir de öpücük gönder ablaya. Gel gel. Kim geldi acaba? Anam da. Anam da çok özledik biz seni. Çok özledik biz seni. Çok özledik biz seni. Sen de özledin galiba ha? Duman senin de surat bayağı bir kocaman oldu yalnız var ya. Sen bayağı güzel bir kedi oldun artık ya. Sen bayağı güzel bir kedi. Ya kaçmak yok kaçmak. Böyle kafana göre gelmek, kafana göre gitmek yok. Heh, ısır. Heh. Gel buraya, kaçma ve kaçtı gene bak, gene kurtuldu. Ne buldun? Oo ne var acaba burada, çok merak ettim. Bilmiyorum ne olduğunu. Kargolar birikmiş biz oteldeyken. Dur aç bakalım, ben de merak ettim vallahi Berkay. Aa, annenin parfüm gelmiş. Oo, <laughs> bak annenin parfüm gelmiş deyince hemen attı gitti. Hop. Evet Berkay, annenin parfüm gelmiş. Ondan sana fayda yok. Dur dur dur. Burada bunlardan da aslında sana fayda yok Berkay. Aslında bu bizde olduğu için fayda yok. Bunları birilerine hediye vereceğim. Onun için aldım Berkay. Aç bakalım hadi aç. Evet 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 evet. Aa. Ama bizde hep olan şeyler Berkay bunlar. Hiç bunlara heveslenme, tamam mı? Bizde bunlar olan şeyler. <laughs> Ama bunu yapma, niye atıyorsun oğlum? Niye atıyorsun? Vay, bunlar da çok indirim vardı Berkay, onun için aldım. Tam da denk geldi sana. Bilmiyorum ki onda ne var. Mentos. Bu ne Berkay? Bilmiyorum. Bu galiba yeni bir şey çıkarmışlar. Adresimizi de nereden bulduysa göndermişler bize arkadaşlar. Bu hediye bak, bunun içinde ne olduğunu gerçekten ben hiç bilmiyorum. Şimdi onu kandırıp bir tanesini bırakıp diğerlerini götürmemiz lazım. İçeride yok mu onun hoşuna gidecek bir şey? Ben içeriye gideyim, içeriden bir şey alayım. Sen bunları kaybet hepsini. Bunların hepsini. Çünkü bunlardan bizde var. Açtık, bunlardan açmayalım bir daha. Gel. Gel biz içeriye gidelim, içeriden alalım. Gel biz içeriden bir şey seçeceğiz. Gel. Gel hadi bakalım. Aa, orası.
Açık, orası açık. Koştur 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 koştur. Wow! <laughs> Bir tane şey ama sadece bir tane seçebilirsin, tamam mı? Evet, bir tane seçebilirsin. Evet, bir tane istediğini alabilirsin. Bir tane, bir tane. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oyuncakları açmayalım. Bak ben sana teklif, sadece benimki teklif. Tamam mı? Bak oyuncakları açmayalım. Wow! Oyun hamuruyla bir şeyler yapalım seninle. Olur mu? Olmaz mı? Aslında bak bu çok güzel bir oyun hamuru. İster misin? Çadırı mı istiyorsun? Çadır mı açacağız? Oo, tamam hadi al tut. Wow, anneye götür açalım tamam. Götür anneye açalım. Götür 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 anneye. Aa, Lera belki pek hoşuna gitmeyecek ama biz bir şey bulduk. Wow! Biz çadır bulduk. Hadi açalım onu, tamam. Gel arkadaşlara bir önce bay bay yapalım, onu sonra açalım. Arkadaşlar görüşürüz. Biz çok yorulduk, otelden geldik. Birazcık dinlenelim, ondan sonra çadırı açalım. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay. Bir öpücük gönder Berkay. Bay bay.